Herkese merhaba arkadaşlar, ben BTCALİ. Bugün sizlerle beraber kripto paralar hakkında eğitim analizlerimize ve analiz eğitimlerimize kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Birkaç hafta önce size birkaç tane temel bilgi vermiştim. Daha sonra Bitcoin'in olağan dışı düşüşünden dolayı analizlere yoğunluk verdik arkadaşlar. Ve eğitim serimize şimdi kaldığımız yerden baştan devam edeceğiz arkadaşlar. Eğitim serimize ilk önce analiz yapmış olduğumuz, analizleri yaparken yararlanmış olduğumuz web sitemiz olan TradingView üzerinden başlayacağız. Google'a gelip buraya TradingView yazdığımız zaman arkadaşlar en üstteki sayfaya tıklıyoruz ve bizi bu şekilde bir sayfa karşılıyor arkadaşlar. Burada diğer üye olan arkadaşların yapmış oldukları analizleri görebiliyorsunuz. Onun dışında arkadaşlar en üstteki arama motoruna analiz yapmak istediğiniz kripto paranın ya da bir borsa hisse senedinin ismini yazmanız yeterli. Biz buraya BTC yazacağız. Dolar parametresini de değerlendireceğimiz için BTC USDT yazacağız arkadaşlar. Ve bunu yazdığımız zaman arkadaşlar bizi bu şekilde bir ekran karşılıyor. Arkadaşlar bu dersimde sadece sizlere TradingView sitesinin arayüzünü, ilk dersimizdeki analizlerde size TradingView sitesinin arayüzü hakkında birkaç bilgi vereceğim arkadaşlar. TradingView sitemize <coughs> girdiğimizde, arama yaptığımızda, coin'imizi açtığımızda arkadaşlar <coughs> böyle bir ekran bizi karşılıyor. Mouse'un sol tuşuna basılı tuttuğumuzda bu grafikte bu şekilde geriye doğru gidebiliyoruz arkadaşlar. Sola doğru yaptığımızda da aynı şekilde güncel olan yere giriyoruz. Mouse'un rulosunu ileri doğru sürdüğümüzde zoom yapıyor. Geri doğru çektiğimizde zoom'dan çıkıyoruz arkadaşlar. Ve hemen bu sağ taraftaki parametrelerde mouse'u basılı tutup sol tuşuna yukarı indirdiğimizde mum çubukları uzar. Aşağı indirdiğimizde ise kısalır arkadaşlar. Hemen bu sağ taraftaki parametrede de kripto varlığın o anki değerini görüyoruz. Mesela şu an Bitcoin 33.285 dolar da dolar parametresinde olduğumuz için arkadaşlar. Hemen şu sol üstte BTC yazan yere tıkladığımızda açılan bu ekrana istediğimiz bir diğer kripto paranın ismini yazarak, örnek ADA ya da işte Atom yazarak oradaki kripto parasına geçebiliriz arkadaşlar. Onun dışında hemen onun yanındaki 4 saat yazan bu yere tıkladığımızda zaman ölçeğimizi buradan ayarlarız arkadaşlar. Burası bizim için önemlidir. Mesela örnek veriyorum, bunu 1 saat yaptığımızda grafiğimiz değişir arkadaşlar. Bu ne anlama geliyor? Burayı 1 saat yaptığımız için buradaki her bir mum tanesinin 1 saatlik zaman dilimini görüyoruz. Mesela Bitcoin 1 saat önce 34.300 dolardan açılmış ve aşağı doğru düşmüş.
33.500 dolardan kapatmış arkadaşlar. Yani aşağı yukarı bir 1000 dolar düşüş olmuş. Buradaki yeşil muma bakarsak 33.160 dolarda açılmış bir saat önce yükselmiş ve 33.600 dolardan kapanmış arkadaşlar. Yani buradaki her bir mum tanesi bizim burada belirleyeceğimiz zaman aralığına göre değerleniyor. Mesela bunu 4 saat yaparsak buradaki her bir mum tanesi bize 4 saatlik süreyi temsil eder. Bunu bir gün yaparsak buradaki her bir mum tanesi bize 24 saati temsil eder arkadaşlar. Hemen 33.255 yazan yerde sağ tarafta Bitcoin'in şu anki değerini görüyoruz. Onun altında 9.36.22 yazıyor. Orada bir sayaç var arkadaşlar. O da gün kapanışını gösteriyor. Kapanışa ne kadar kaldığını gösteriyor. Eğer bunu 4 saatlik yaparsak 1 saat 36 dakika olarak görüyoruz. Yani 1 saat sonra 4 saatlik mumun kapanacağını söylüyor bize arkadaşlar. Onun dışında burada gösterebileceğim şurada mum çeşitlerimiz var arkadaşlar. Bunlara derslere girdiğimizde ne anlama geldiğini göstereceğim. Mesela burada mumların içi boş oluyor. Hepsinin ayrı bir özelliği var. Heikin Ashi mumları var. Bakınız grafik gene değişti. Gürültüler azalıyor. Onun dışında alan dediğimiz bu şekilde bir grafik tasarımı var. Ama genel olarak arkadaşlar bizim kullanacağımız iki tane mum türü var. Birisi, özür diliyorum, <clears throat> bu içi dolu olan mumlar ve bir tanesi de alan dediğimiz bu grafik arkadaşlar. Genel olarak bu ikisi üzerine analizlerimizi yapacağız. Onun dışında <clears throat> tekrar şurayı düzeltelim. Onun hemen yanında FX göstergeler yazıyor. Siz eğer İngilizce versiyonunu kullanırsanız sizde indikatör olarak yazacaktır. O bölgeye tıkladığımızda burada bize yardımcı olacak bazı indikatörleri yüklüyoruz arkadaşlar. Mesela RSI dediğimiz zaman buna tıkladığımızda hemen alta şu şekilde, şunu da kapatalım. Böyle bir indikatör geliyor arkadaşlar. Buna çift tıklarsak, şöyle göstereyim, çift tıklarsak ekran sadece indikatör olur. Bir daha çift tıklarsak eski ekrana geri döneriz. Aynı şekilde mum çubuklarına çift tıklarsak sadece onu görürüz arkadaşlar. Bu indikatörlerin ne işe yaradığını sizlere ilerleyen derslerde göstereceğim arkadaşlar. Şimdilik sadece TradingView sitesinin arayüzünü tanıtmak istiyorum. Onun dışında bu sol taraftaki barda buraya geldiğinizde şu altta koyu renk teması var. Bunu kapatırsanız ekran beyaz olur ama bu şekilde göz yorduğu için ekranı karartmak daha iyi olur çalışırken.
Onun dışında yine bu sol taraftaki barda şu en üstte trend çizgimiz var arkadaşlar. Bilgi çizgisi, trend açısı. Bizim burada en çok kullanacağımız trend çizgisidir. Bunu mesela şu şekilde tıkladığımız zaman böyle bir çizgi çizer bize arkadaşlar. Şu üstten renk ayarlarını yapabiliriz. İstediğimiz renge göre ayarlayabiliriz. Ya da çizgi kalınlığını ayarlayabiliriz arkadaşlar. Ya da buna sağ tıklarız. Buradan çizgi özellikleri vardır arkadaşlar. Sağa doğru genişlet, sola doğru genişlet, sağa genişlet ya da bunları kapatırsak eğer sadece bizim çizdiğimiz olur. Bu şekilde çizeriz. Tıkladığımızda sağa genişlet dersek çizgimiz sağ boyunca sonsuza kadar gider arkadaşlar. Şöyle yapalım. Sağa doğru sonsuza kadar gider. Hemen şu altta bir çöp kutusu var arkadaşlar. Buna tıklayıp çizimleri kaldır dediğimizde bütün çizimler gider arkadaşlar. Onun dışında arkadaşlar burada bize yardımcı olacak bazı gene programlar var. Burada sol tarafta işte fırçamız var. Size de genelde anlatırken bu fırçayı kullanıyorum çizerek. Burada gene bazı yararlanacağımız araçlar var ve burada da mıknatısımız var. Mıknatıs eğer bir çizgi çizeceğimiz zaman muma en yakın noktadan yapışmasını sağlıyor kendi otomatik. Mesela böyle çizdik. Mesela gördüğünüz gibi kendisi mumu otomatik yapışıyor. Onun dışında arkadaşlar sitenin arayüzüyle konuşacak pek fazla bir şey yok. Tamamen çok basit bir sitedir arkadaşlar. Analiz yapmak çok keyiflidir ve çok basittir arkadaşlar. Sizler de biraz el pratiği yaparak analizlerinizi, kendiniz analizlerinizi kimseye ihtiyaç duymadan yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir sonraki dersimizde analiz yaparken temel destek konularımız nelerdir? Destek, direnç ve trend çizgisi nedir? Ne anlama gelir? Nasıl oluşturulur? Bunlar hakkında bilgi vereceğiz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.